Herkese merhabalar arkadaşlar. üç dört beş Yayınları T Y T Matematik iki bin yirmi iki Soru Bankası'nın çözümlerine yüzde problemleriyle devam ediyoruz. Bu videoda birinci testin çözümünü yapacağız. İlk soru hangi sayının yüzde on üçü altmış beştir demiş. Mesela x sayısı aldık. X sayısının yüzde on üçü altmış beşe eşit olacak. Sadeleştirdik, buradan beş geldi. X bölü yüz beşe eşitse x de beş yüz geldi. İkinci soruda hangi sayının bir bölü beşinin demiş yüzde onunu, yüzde onu ikidir. bir bölü beşini aldık. Bunun yüzde onunu aldık. ikiye eşitmiş. Burada sadeleştirdiğimiz zaman buradan on geldi. bir bölü beş çarpı ondan elli ikiye eşit ve x değerimiz de buradan elli çarpı ikiden yüz olarak geldi. Üçüncü soruda yirmi dört sayısının yüzde yirmi beşi ile altmış sayısının yüzde beşinin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi burada sadeleştirdik, dört geldi. yirmi dört bölü dörtten altı. Burada aynı şekilde sadeleştirdim yirmi, altmış bölü yirmiden üç geldi ve toplamları da dokuz oldu. Dördüncü soruda yüzde on beşi altmış üç olan sayının yüzde on beşi altmış üç olan sayının yüzde beşi kaçtır demiş. Öncelikle x sayısını bulalım buradan. beşe böldük üç geldi. beşe böldüm yirmi geldi. üç ile altmış üçü sadeleştirdik yirmi bir. X bölü yirmi yirmi bire eşitse x de buradan dört yüz yirmi geldi. dört yüz yirminin yüzde beşini sormuş bize. Yine sadeleştirdiğimiz zaman burası yirmi. dört yüz yirmi ile yirmiyi sadeleştirdik. dört yüz yirminin burada sıfırları sadeleştirdik. kırk iki bölü ikiden de cevabımız yirmi bir geldi. Beşinci soruda yukarıdaki bir e-posta eklentisinde kaydet butonuna basıldığında şeklinde dosyanın indirme süreci gösteriliyor. Ekranda dosyanın yüzde kaçının ve kaç megabaytın indirildiği gösterildiğine göre eklenti dosyasının büyüklüğü kaç megabayttır? Şimdi eklenti dosyasının büyüklüğünü burada x megabayt alsak bunun yüzde on ikisinin iki virgül dört megabayta eşit olduğunu söylüyor. Biz buradaki x'i bulacağız. Şöyle yapalım. iki virgül dördü şöyle yazacağım. yirmi dört bölü on diyelim. on iki ile yirmi dördü sadeleştirdik iki. Buradan on geldi. X bölü on ikiye eşitse x de buradan yirmi megabayt geldi. Altıncı soruda yüzde kırk eksi yirmi dört olan sayı kaçtır demiş. Mesela sayımız yüz x olsa yüzde kırk eksi dediğine göre kırk x kadar eksiği altmış x olacak ve altmış x'in yirmi dört olduğunu söylüyor. Buna göre x değerimiz buradan yirmi dört bölü altmış. Sadeleştirdiğimiz zaman şöyle gelecek. altıya böldük dört, altıya böldük on geldi. dört bölü on olarak kalsın. X değerimiz bu. Biz sayıyı yüz x olarak aldığımıza göre x yerine de dört bölü on yazarsak buradan da on çarpı dörtten cevabımız kırk geldi.
Yedinci soruda A sayısının yüzde yirmisi B'dir demiş. A sayısının yüzde yirmisini aldık. B'ye eşit. Buradan beş geldi ve A eşittir beş B oldu. Buna göre A'nın B'ye oranı nedir demiş. Burada B'yi paydaya alırsak eğer A bölü B değerimiz beş geldi. Sekizinci soruda beş A dört B eşit olduğuna göre A sayısının A sayısı B'nin yüzde kaçıdır? Şimdi şöyle söyleyelim. Burada A'yı şöyle bırakacağım. Mesela A değerimizi hatta katlarını olarak yazalım. Mesela A'ya ben dördün katı dersem B de beşin katı olacak. İkisi de yirmi K yirmi K'da eşitleniyor. A sayısı dört K, B sayısının yüzde kaçıdır? beş K'nın yüzde x'idir diyelim. A sayısı B'nin yüzde x'ine eşit. Ki buradaki x'i bulacağız. K'lar zaten sadeleşti. beş ile yüzü sadeleştirdim yirmi. dört eşittir x bölü yirmiden x de seksen geldi. dokuzuncu soruda bir grupta on yedi kişi İzmir'de, on dört kişi Konya'da ve on dokuz kişi Trabzon'da doğmuştur. Grubun yüzde kaçı İzmir'de doğmamıştır diyor. Şimdi topladığımız zaman buradan e, hepsini toplayalım şöyle. Bütün buradaki kişi grup sayısını bulalım. Grupta kaç kişi olduğunu. Buradan yedi, dört, on bir. Burası yirmi geldi. Buradan toplamları elli oldu. elli kişiden kaçı İzmir'de doğmamıştır diyor. Şimdi elli kişiden on dokuz ve on dördü topladığımız zaman otuz üç tanesi İzmir'de doğmamış. ellide otuz üçü İzmir'de doğmamışsa yüzde kaçı İzmir'de doğmamıştır? Burada iki katı, burada iki katını aldığımıza göre yüzde altmış altısı İzmir'de doğmamış. onuncu soruda X ürünü seksen T L, Y ürünü yüz T L fiyatla satılıyor. Buna göre X ürüne yüzde kaç zam yapılırsa Y'nin fiyatına eşit olur. Şimdi seksen T L'lik ürüne yüzde kaç zam yapılırsa seksenin yüzde kaçı, mesela yüzde A kadar zam yapıldığında yüz T L'ye eşit olacak. Dolayısıyla aradaki zam miktarının yirmi T L olması lazım karşı tarafa aldığımız zaman. seksen çarpı A bölü yüz dedik, yirmiye eşit. Sadeleştirdik, dört geldi. Buradan yirmi beş oldu. A bölü yirmi beş bir ise A da buradan yirmi beş geldi. on birinci soruda kendisiyle yüzde on fazlasının toplamı altmış üç olan sayı. Kendisine yüz x desem yüzde on fazlası on x, yüzde on fazlasının demiş. Yani yüz on x'in toplamlarının altmış üç olduğunu söylüyor. Topladığımız zaman iki yüz on x altmış üçe eşit. Burada yirmi bire böldüm, buradan on geldi. yirmi bire böldüm üç geldi. X de buradan üç bölü on oldu. Sayının yüzde otuz eksiği kaçtır? yüz x'in yüzde otuz eksiği yetmiş x gelecek. yetmiş çarpı x yerine de üç bölü on yazarsak cevabımız yedi çarpı üçten yirmi bir oldu. on ikinci soruda maliyeti yüz otuz T L olan bir ürün yüzde yirmi kar ile kaç T L'ye satılır? yüz otuzun yüzde yirmisini alalım. Kar miktarını bulalım buradan. Sadeleştirdik, beş geldi. yüz otuzu beşe böldüğümüz zaman da buradan iki defa, buradan on gelecek, otuzda da altı defa. yüzde yirmi fazlası yirmi altı T L'ymiş. Maliyetine yirmi altı T L eklediğimiz zaman da yüz elli altı T L'ye satıldığını buluyoruz. on üçüncü soruya geldik.
yüzde on iki kar ile iki yüz seksen T L'ye satılan bir ürünün maliyeti kaç T L'dir? Mesela şöyle olsa, maliyeti yüz x olsa yüzde on iki kar ile satıldığına göre o zaman on iki x kar demektir. Dolayısıyla yüz on iki x'e satılmış ve bunun iki yüz seksen T L olduğunu söylüyor. Buna göre maliyeti nedir demiş. yüz x'i soruyor bizden. Şimdi burada x değerini bulmamız lazım. iki yüz seksen bölü yüz on iki. Şöyle yapalım. Mesela burada ikiye böldük yüz kırk geldi. ikiye böldük elli altı geldi. yediye böldüm yirmi. yediye böldüm sekiz. Hatta dörde de bölünür. dörde böldük beş. dörde böldük iki. X değerimiz beş bölü iki geldi. Bize maliyetini soruyor. Yani yüz x'i sorduğu için x yerine de beş bölü iki yazdım. Buradan elli çarpı beşten iki yüz elli T L oldu. on dördüncü soruda yüzde on eksi yetmiş iki olan sayının. Şimdi sayı yüz x olsa yüzde on eksi doksan x. Bunun yetmiş iki olduğunu söylüyor. Sadeleştirdik, burada on kaldı. Burada sekiz kaldı. X değerimiz de buradan sekiz bölü on, hatta dört bölü beş diyelim. Bu sayının yüzde on fazlası nedir? Yani yüz on x'in ne olduğunu soruyor bize. yüz on çarpı x yerine de dört bölü beş yazdık. beşe böldük bir, beşe böldük buradan yirmi iki. yirmi iki çarpı dörtten de seksen sekiz oldu. on beşinci sorumuzda aşağıda aynı ürüne ait bir yıl arayla iki etiket fiyatı gösterilmiştir. bir Ocak'ta iki bin yirmi bir yirmi beş T L, yirmi iki Aralık'ta iki bin yirmi iki yılında ise X T L. iki bin yirmi bir yılının tamamındaki yıllık enflasyon oranı yüzde sekiz olduğuna göre bir Ocak iki bin yirmi iki fiyatı önceki fiyata enflasyon oranında zam yapılarak oluşturulduğuna göre X kaçtır? yirmi beş T L'ye yüzde sekiz oranında o zaman zam yapılacak demektir. yirmi beşin şöyle diyelim üzerine yirmi beşin yüzde sekizi kadar zam yapıyoruz. Burada dört geldi. sekiz bölü dörtten iki. yirmi beşe iki T L zam yaptığımız zaman da yirmi yedi T L oldu. Evet arkadaşlar, böylece yüzde problemleriyle ilgili olan birinci testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.